Bana bak küçük hanım. Ben bu okulda 20 milyar bağış yapan öğrencinin bile kopya çekmesine izin vermedim. Sana mı vereceğim?
Ama ben kopya
Sus konuşma. Şuna bak. Hem suçlu hem geveze. Sen çekmedin de kim çekti ha? Ha? Kim çekti? Ozan mı çekti? Ozan'ı tanıyorum. Ozan'ın bağış yapan babasını da tanıyorum. Ozan çekmedi hiç. Ama seni tanımıyorum. Şimdi okulun bütün çöplerini sen toplayacaksın. Duydun mu beni?
Çöpleri mi toplayacağım?
Evet canım. Ama bununla kalacağını zannetme canım. Zira tuvaletlerin hepsini de sen temizleyeceksin. Duydun mu beni? Ne o? Ceza almak pek hoşuna gitmedi galiba. Bunu kopya çekerken düşünecektin. Ama hadi sana küçük bir iyilik yapayım canım. Erkekler tuvaletini temizlemesen de olur. Sadece kızlar tuvaletini temizleyeceksin. Hadi marş marş. Pas pas temizlik odasında.
Ben tuvaletleri temizleyeceğime değil, haksız yere suçlandığımı ağlıyorum.
Konuşma.
Merhabalar.
Oo Aslı Hanımcığım hoş geldiniz. Kolye, küpe, gerdanlık, yeni elegan çeşitlerimiz geldi.
Bu sefer almaya değil satmaya geldim. Bu inci kolyeyi satmak istiyorum.
Gerçekten kaliteli bir inci, alabilirim.
Ben de satabilirim. Ah, ama benim biraz acelem var da.
Ha, peki. Sizi daha fazla bekletmeyeyim, hemen paranızı takdim edeyim.
Lütfen.
Okul değil, tımarhane. Herkes bir acayip burada ya. Sonunda olan yine bize oldu.
Kolay gelsin Selin. Ya, çok üzgünüm ama şunu söylemem gerekiyor ki o kopyalar gerçekten bana ait değildi.
Önemli değil. Kopyaların kime ait olduğu bilinmiyor ama cezayı çeken belli nasıl olsa.
Sana yardım etmemi ister misin?
Hayır. Beni daha fazla bu durumda görmeni istemiyorum.
Peki.
Çocuklar, ben mi yanlış görüyorum yoksa okulun hademesi mi değişti?
Bu kızın ne güzel hobileri var böyle.
Bizim okulda kopyacıların sonu budur güzelim. Bundan sonra önün, arkan, sağın, solun sobe. Sen ne tarafa dönsen biz orada olacağız.
Cehennemde olun diyeceğim ama siz orayı da kirletirsiniz.
Ah, madem biz her girdiğimiz ortamı kirletiyoruz, buradan başlayalım o zaman. Aa! Döndüğümüzde bu çekirdekler burada olmayacak.
Bu meyve suyu da burada olmasın.
Aynı sizi istemediğimiz gibi.
Güzel temizle oraları güzel. Hatta buraları bittikten sonra gel bir de bizim evi temizle. <laughs>
Allah'ım bunlara inanamıyorum ya. Dünyanın en kötü üç insanı bunlar olsa gerek.
Dikkat dikkat. Okulumuzun müdürü konuşuyor. Tamam. Selin, yerleri güzel temizle, kontrol edeceğim. Tamam.
Of, bir de müdür hanım var tabii. Etti 4.
Hadi Selin ama artık üzme kendini. Yani ben gözümle görsem bile senin kopya çektiğine zaten inanmam. Ya sınavdan önce zaten kitabı hatimledim.
Tam 3 saat 15 dakika çalıştı. Hatta o sabah erkenden kalkıp 37 dakika daha çalıştı. Hepsini gördüm.
Sağ olun kızlar ama ne yazık ki sizden başka bana inanan yok. Hadi inanmasınlar, ondan da geçtim ama olan Burak öğretmeni oldu.
Evet ya, keşke hiç okuldan gitmese. Yani yapabileceğimiz bir şey olmalı.
Yalvarsak bizi dinlemez mi? Ben çok ağlarım, belki gitmekten vazgeçer.
Zannetmiyorum, çok kararlı görünüyordu.
Ya annem her şeyin bir çaresi bulunur derdi. Ya bir yolu olmalı. Ama ne?
Evreka ya.
Hı? Ay Selin, yine benim anlamadığım dilden konuşmaya başladın.
Arşimet öyle demiş. Buldum. Biz neden Selena'yı çağırmıyoruz?
Arşimet kim, Selena'yı tanıyor mu?
Boş ver Nazlıcığım, önemli değil. Selin'in dediğini yapacağız. Selena'yı çağıracağız. Kimse bakmıyor değil mi?
Yok yok, hadi. S.
L.
N. Selena, Selena.
İyilerin dostu kötülerle savaşmaya geliyor. Selena dünyaya adalet dağıtmak için geliyor.
Aa, Selena ne oldu sana böyle?
Selam bayanlar.
Biraz dikkatli olsan ufaklık. Her tarafı batırdın.
Sizi müdüre şikayet edeceğim.
Selam da söyle.
Neden bilmiyorum ama seviyorum bu küçük kızla oynamayı. Beni eğlendiriyor.
Kıvılcım, Ozi burada.
Ne var? Ozan mı? Nasıl görünüyorum kızlar?
Süper. Gitsene yanına.
Nasılsın Ozan?
İyi senden.
İyiyim sağ ol. Ben böyle yalancı bir kız görmedim Ozan.
Kim?
Selin resmen gözümün önünde kopya çekip suçu senin üstüne attı.
Selin senin düşündüğün gibi bir kız değil Kıvılcım. Hem Fitnat Hanım'ın yanında beni korumak için suç üstlendi. Daha önce kimse benim için böyle bir şey yapmamıştı.
Hadi ya. Vallahi ben bilmem. Herkes gördü onun kopya çektiğini. Kız kopya çekti ve sonra itiraf etti. Sen de hemen üstüne alındın. İnanmıyorum ne kadar safsın. Kopya çeken bir kızla arkadaşlık edebileceğini hiç düşünmezdim. Sana bunu yaptıktan sonra hala onunla ders çalışmayı düşünmüyorsun değil mi?
Bilmiyorum.
Boş ver Selin'i. Sen benimle doğum gününe gelecek misin? Hem kafanı dağıtırsın biraz. Güzel. Çıkışta konuşuruz o zaman. Hem evine bırakırım seni.